Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 9'lu çarpmalarla ilgili bir yöntem göstermek istiyorum. Bunun için ellerimizi açıyoruz. 10 parmağımız var. Soldan saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peki. Buydu. Hayır, bu değil, şaka. Şimdi öncelikle şunu söylüyorum. Bu yöntem sadece 9'lu çarpmalarda geçerli. 9 ile hangi sayıyı çarpıyorsam soldan saymaya başlıyorum ve o parmağımı kapatıyorum. Mesela 9'da 4'ü çarpmak istiyorsam 1, 2, 3, 4, 4. parmağımı kapatacağım. Ve burayı sınır olarak belirliyorum. Yani benim bu parmağım yokmuş gibi sayabilirim. Oraya da kırmızı bir çizgi koydum ben. Şimdi bu sınırın sol tarafında 3 parmağım kaldı. Sağ tarafında ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 parmağım kaldı. Yani 3 var ve 6 var. 3 ve 6 ile oluşturabileceğim sayı 36. Hadi hemen başka bir örnek deneyelim. 9 ile 6'yı çarpalım. Yöntemimiz şuydu. 9 ile neyi çarpıyorsak sınırımız o sayı oluyordu. 9 ile 6'yı çarptığımıza göre sınırımız 6. O zaman 6. parmağımı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. parmağımı sınır olarak kabul ediyorum. Ben hemen buraya kırmızı bir çizgi koyuyorum. Bakalım sınırın solunda 5 parmağım var. 5. Sağında ise 4. 5 ve 4 yani 54. Bu kadar basit. Diğer 9'lu çarpmaları da siz kendiniz deneyebilirsiniz. Bye bye.